Başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Erdem var yanımızda. Erdem, ne haber?
İyiyim kardeşim, senden ne haber?
Oğlum bugün iki tane Roblox videosu çekelim. Bu pek iyi değil arkadaşlar. Parkur yapacağız ama o sırada sohbet edeceğiz. Çünkü parkuru birisi izlemek gerçekten çok sıkıcı. Değil mi Erdemciğim?
Bence eğlenceli kardeşim, neden olmasın ya?
Burada eğer hiç hata yapmazsak eğlenceli.
Ya amına koyayım, beni bekle.
Eğer hiç hata yapmazsak eğlenceli.
Amına koydum.
No.
Amına koydum, beni bekle. Ben siz niye gidiyorsun oç?
Aa. Oğlum bunun üstüne zıplamaya bile gerek yok.
Ya beni bekle ya.
Bruh. Hayır, sen çok yavaşsın.
Aga, ya aga vallahi giderim ha.
Ya nereye gidiyorsun? Daha videoyu başlattım. Zaten sesin aa, aniden şeyi başlattığım zaman kötü olmaya ananı avradını.
Hayır aga, ben şarjı yeni taktım, o yüzden öyle.
Aga sen her video şeyinde ama şarja takıyorsun. Ben böyle işin amına koyayım. Bilgisayarının şarjı bitse daha iyi olur.
Amına koyayım istek. Oğlum o zaman nasıl oynayayım?
Ben oynarım.
Ben de seni beklemeyeceğim amına.
Ok.
Ya
Niye düştün lan?
ben bunu şey sandım, görünmez bloklu.
Brrr. Abi ben buradan nasıl geçeceğim? Ha, kolaymış. Ananı. Ya kanka çerez. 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 Barbecue bacon burger.
Ee,
Barbecue bacon burger.
annem tane.
Barbecue bacon. Barbecue. Bacon burger. Ama ben neden gavurların şeyini ee, sözünü söylüyorum ki?
He.
Neyse Erdem.
Çünkü sen bir gavursun.
Şimdi ee, bu videoda sadece parkur yapmayacağız.
He.
Ananı avradını.
Ne yapacağız? Ananı ananı yapacağız.
Bunu videoya koymayacağım sen biliyorsundur inşallah.
Niye?
Çünkü bunları annem izliyor.
He, tamam.
Ama belki bu videoyu izlemezsin, ne bileyim. Oğlum nasıl geçtin lan? Ananı. Ha dur, üstünden gidersem daha iyi olur mu? La ananı ama.
Önden gidemezsin bunun. Çok kötü. He, geçtim. Oo, kareli kutular geldi. İçi boş bir de. Ultra mega zor.
Vay amık. Tamam hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Yes, sonunda. Bu ne oğlum?
Anayama.
Lan.
Ananın amı. Ananın amı.
Ananın amı ne oldu?
Oğlum öldüm ya. Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Öldüm amına koyayım. Allah.
Lan çok güzel bir yerde durdum. Tam da düşüyor. Ananı. Oh. Ver bakayım.
Geçtim.
Bağırma. İzleyicilerin kulağını... Neyse. Ananı. Ananı avradını.
Aga burayı geçersen award alıyorsun bu arada.
Ananı avradını. Aa geçtim, kolaymış lan.
Burayı geçersen award alıyorsun. He?
Oğlum burası neresi? E dümdüz gittim, bu ne oğlum?
Bu ne lan?
Ne bileyim.
Kanka sağ sola git sonra sola sağa git. Hay amına koyayım. Sola git sağa git.
Ya amına koyayım.
Sola git sağa git.
Bak gittim. Sonra şöyle gittim. Sonra şöyle gidersem olmadı.
Ben geçtim. Ben geçtim.
Bana ne amık?
Ben geçtim.
Barbecue, bacon burger. Barbecue, bacon burger.
Ya sus be.
Ya barbecue <gasps> tekte yaptım. Yani tekte ikincide yani.
Ben de tekte yaptım oğlum.
Hem de seni dinlemeden.
Ben de ikincide yaptım. Ne?
Lan az önce tekte yaptım diyorsun. Anın... Lan değmedim bile. Lan değmiyorum.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Ne bileyim amık. Daha... Ya amına koyayım, değmeden nasıl ölebiliyorum? Bari ben de ananı avradım. Arkadaşlar ben de değmediğimi görüyorsunuz. Abiciğim.
Geçtim. Burayı da geçtim aga, çok basit.
Ya aga bu nasıl bir şey ya? Değmiyorum, ölüyorum.
Geçemedin lan. Orayı nasıl geçemedin lan?
Ha geçtim.
Ben seni izliyorum şu an. Hadi oğlum hadi. Noob ya noob aga. Kar kazma.
Ya kes.
Vallahi kazma zaten.
Ya kes. Bak geldim hemen tak. E bu ne düz yol amına koyayım. Bilerek çarpsam mı? Abi sikeceğim, geçemiyorum buraya. Ananı avradım. Bak yavaş yavaş geçeceğim. Barbecue.
Oğlum orası çok basit. Kazma kazma.
Ya çerez. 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 Çerez, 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 çerez.
Ha, geçtikten sonra çerez demedim.
Ananı avradını.
Ya aga ağlıyordun az önce.
Ya abi sonunda kalmıştım. Barbecue.
Aga ben bayağı ilerideyim.
Baking.
Turner.
Yes sonunda.
Ben bayağı ilerideyim.
Bana ne?
Bamya ye, yarrak ye.
Bana ne?
Yarrak ye.
Bana ne?
Yarrağımı ye.
Hayır.
Ananana. Sen seversin.
Evet arkadaşlar, buradan bir hikayemizi söyleyeyim. Bir tane arkadaşım ikide bir erkek olarak arkadaşlarıma yarrak atıyordu ve son, en son... Sen kimsin lan? Bu ne oğlum abi, bu çerez. Ya abi şuradaki çocuk bundan mı geçemiyor gerçekten mi?
Ben geçtim ya, çok basit.
Barbecue, bacon burger. Barbecue, bacon burger.
Ya sus ya.
Ama çok sarıyor demek. Gavur torunların neden şimdi bunu dediklerini anlıyorum. Dur burnum kaşındı. Abi bu video tutmayacak, onu baştan söyleyeyim.
Olsun oğlum olsun. Ananın amına damına orospu çocuk ben.
Bari video atmış ol. Oğlum burada üç seçim var lan.
Oy! Sen neredesin lan?
Ananın amındayım.
Umut çok.
Barbecue, bacon,
Ananı sikeyim ananı.
burger. Oğlum çok...
Ananın amını da.
Oğlum ben bunu dediğim zaman kazanıyorum.
Ananın amını orospu çocuğu. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, nasıl öldüm lan?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Burayı geçemiyorum.
Nereye?
Burayı. Gel.
Ablan şimdi bir dakikada geçer oraya.
Ben geçeceğim bu arada. Bir geç hadi hadi. Geçtim tamam.
Bakayım neymiş burası? Çerez, çerez. Ananı avradını. Çerez, çerez. Çerez.
Ananın amını damının orospu çocuğu. Ananın orospu çocuğu.
Küfür etme amına. Aslında et umurumda değil.
Ananın amını.
Barbecue, bacon burger.
Ananı
Barbecue, bacon burger. Abi insanlar artık bu sözden bıkıyordur. Sen geç önden. Lan ne oldu sana? Öldü gerizekalı. <gasps> Tekte yapacaktım ya.
kaybet. Kaybet. Kaybedeceğim dediğim anda kaybettin. Ananın amını.
Tam da ananı avradını. Abi.
Çok basit. Kere ananı
Çok basit derken ölüyor. Ananı avradını. Ananı avradını. <laughs> Oğlum ikimiz de geçemiyoruz. Önden geçelim. Bayanlar önden.
siktirmiş, ananı sikeyim. Yeter yeter. Vallahi bak.
Abi ama burası zor sayılır. Ne bileyim. Zor geldi. Yo, kolaymış.
Ya ya yarra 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 hadi.
Tekte yaparsam ee, tekte yaparsam bana nitro alıyorsun. Ananı ya, tekte yapamadım.
Hayır.
<laughs> Abi kasıyor. Heh. Ona ne avradını düşüyordum. Ne oluyor lan abi, korktum, jumpscare olarak şey yaptı sandım. Ona ne avradını korktum. Abi hadi. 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 Sadece üç blok. Abi daha devam ediyormuş. Oha, bayağı bir devam ediyor. Bakayım. Neyse, Robux kazanıyoruzdur belki bu. Ne oluyor? Oha! Aga hack buldum.
Ne yaptın?
Hack buldum. Acil gel ama sen orada bir saatte durursun. Neyse, videoyu izlediğinde görürsün abi, burada hiçbir parkuru yapmak zorunda değilim.
Yok oğlum ya. Az kaldı, az kaldı. Kuledeyim.
Abi. Abi çok iyi.
Ne oldu?
Abi hack buldum.
Kule buldum oğlum. Ben kuledeyim. Neredesin sen?
Geliyordur, göremiyorum seni.
Kuledeyim ben, kulede.
Ne kulesi amına?
Ne var bir tane oraya çıktım.
Ha, beni görüyor musun? Kenar.
Neredesin?
Bak buradayım. Ha arka yok ha. Ha. Ya bak.
Ha, ben de kenara geliyorum.
Ha bak.
Evet.
Tamam işte buradaki parkurları yapmıyorsun.
Ha. Ha, evet, çok güzel bir hile bu. Ama checkpoint almıyorsun, sıkıntı orada.
Ha düşersen ama burada düşme ihtimali nasıl ki?
Oğlum sen biraz beni bekle amına koyayım.
Hayır.
Ben de kenardan arkandayım senin.
Oha lan <laughs> e, sende gibi hissettim senin sesini.
Aga alta düşsek ne olur lan acaba alttaki parkurlara?
E, o şeydeki kuleye dönürsün işte o senin. Peki bulduğumuz yere.
Aga ben bir checkpoint alacağım çünkü şey atlayıp lan riske yok girmeyeyim hiç.
Nereden checkpoint alınıyor?
Ay şu mavi ay yeşil e, toprak var ya oradan.
Atlayacağız lan.
Ben de işte onu sordum sence bu.
Ha?
<laughs>
Amcık bunu düşünemedin mi cidden?
Oğlum ileride kule oldum, nereden göreyim oradan?
Tamam o zaman bir fikrim var, bana bak.
Heh.
Gel.
Lava mı atlayacaksın, ne yapacaksın? Çocuk yapıp küle...
Hayır gel benimle. Gel benimle.
Lan dur, jetpack var, bir dakika.
Nerede?
Aa, Robux istiyor.
Lan.
Robux istiyor.
Neyse aga şu e, toprağa kadar atlamayı deneyelim.
Ananı... Aa, seni görüyorum.
Nereye atla? Oha lan.
Bak. Ama şimdi bir daha...
Nasıl yaptın?
Aga hayır, bizim şu etrafından dolandığımız yerdeyim işte.
Nasıl yaptın?
Ö- öldüm işte, orada checkpoint oldum.
Nasıl atladın oraya? Nasıl atladın oraya?
Ya am bak. Ya. Aga bizim devam ettiğimiz yerden devam ediyorum işte.
Ne yani bu kadar yolu boşuna mı yürüdük amına?
Evet. <laughs>
Ananın amını damını sikeyim.
Bence de. Ama belki sonunda Robux vardır. Ananı avradını.
Neyse aga bitirelim mi videoyu? Minecraft'a geçelim artık.
Hayır, ben bunu oynamak istiyorum. Lan çok hızlıyım. Gel. Salak geçemedi. Çerez, çerez abi. Çerez, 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 çerez. Değil. Çerez, çerez, barbecue, bacon burger.
Yes. Biz geçemedik.
Ananı avradını. Abi bak yine öldüm burada. Ya.
Kazmasın oğlum, sen geçemiyorsun işte.
Geçtim.
Aa!
Abi sen bağırınca ben de öldüm sanıyorum amına. Lan alevde yürüdüm. Barbecue, bacon burger.
Working baby. Ananı baby.
Çok komik ya. Vallahi çok güldüm ya. Vallahi çok komik gerçekten. Çok güldüm.
Baby morning.
Ha ha ha.
Morning.
Lan oğlum.
Baby. Corner. Baby. Ananı sikeyim.
Ananı. Bence de ananı sikeyim.
Baby. Burning.
Abi ben niye burada düşüyorum?
Corner. Baby. Anan. Baby. Baby burning eye.
Ya Barbie. Barbecue. Bacon ananı avradım. Niye geçemiyorum ben buradan? Heh.
Gülme.
<laughs> Ah, ah, geçtim.
Gülme krize girdim.
Geçtim.
Baby burning barbecue.
Barbecue, baking, burger, barbecue, baking, burger, barbecue.
Ananı. Barbecue.
Ah!
Barbecue baby burning corner.
Ananı.
Baby burning.
Baby burning namına. Oh baby.
Bebek yanıyor.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Senin pro sen sen karakterini şey mi yapmaya çalıştın?
Baby burning.
Patrick Bateman.
Ha. Patrick Bateman'ı.
Çünkü hiç benzetememişsin.
E zaten amına koyayım.
Lan.
Ama zamanda e, zamanda mafya grupları vardı Roblox'un.
Bence de ananla mı?
Oraya katı ananı sikeyim. Ka- katılıyordum. O yüzden takım elbise Aa! Takım elbise taktım direkt.
Patrick Bateman değil misin yani?
Ve birisi B T Z Ay B T S Jimin bana ark isteği yollamış, reddettim.
Hayallerim kırıldı. Vay amık. Dur lan, hakikaten mi?
Bana yolladı B T Z Jimin diye biri ama ben reddettim. Çünkü sevmiyorum B T Z'yi.
Kanka kabul etseydin onunla ilgili o trollerdik ya. Ne güzel eğlenirdik. Oyunda mı şu an? Bakayım.
Bilmiyorum, bakayım.
Aa gördüm.
Ee, evet.
B T S Jimin diye. Ben de ona arkadaş isteği mi geldi?
Tamam aga, ben ekledim. Ben ekledim.
Tamam, ben de arkadaşlık attım.
Ba- bana attı, ben kabul ettim.
Ben de ona attım.
Baby burning Barbie Turner.
Abi tam da geç lan.
Baby burning Barbie Turner.
E, yanlış söyledim.
Baby burning
Bak barbecue, baking burger, barbecue, baking burger. Barbecue, baking burger.
Barbecue.
Bak çerez.
Dur. Barbecue Baby Burning Corner.
Barbecue, baking burger, barbecue, baking burger, barbecue, baking burger. Abi çok sıkıcıyız ya valla. Ama iş, işe yarıyor yani, ne yapabilirim?
Barbecue.
Abi bir tane B T S videosu vardı. Şeydi böyle.
Ee,
Ee, şu anda hayatta olmanızın sebebi falan B T S diye bir şeydi. Çünkü size motive edip sonra da falan filan yapılıyordu. Bir ne güzel bir parkur bu amına. Çok güzel. Ben burada kalacağım ki.
ben fanı oldum B T S'nin.
Bak, barbecue, baking, burger, barbecue, baking, burger.
Barbecue Baby.
Lan işe yarıyor.
Barbecue Baby Burning.
Vallahi işe yarıyor. Barbecue,
Kanka Barbecue Baby Burning.
barbecue, baking, burger.
Barbecue Baby Burner.
Aa, işe yaradı.
Barbecue Baby Burning Burger Killer. Barbecue Baby.
Abi hep yüksekten düştüğümde öleceğim sanıyorum çünkü.
Barbecue Baby.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Baking. Abi barbecue, baking, burger. Bak. İzle. Barbecue, baking,
Arkandayım. Ha, ölüyorum. Tamam, geldim. Yanına geldim.
baking. Hadi. Barbecue, baking, burger. Sonunda. Abi sonunda ya. Hadi bakalım sen kaç yılda yapacaksın.
Tekte geçeceğim bence.
Lan.
Ana.
<laughs> Neyse ben ilerleyeyim bari.
Hep de büyük konuştuktan sonra başıma büyük şeyler geliyor.
<laughs> Vay amına koyayım.
Ananı.
Bak aga başları kolay da bunun sonu zor.
Yeah. Yani sonu zor evet.
Geçtim geçtim. Senin senin bir yılda yaptığını ben bir günde yaptım.
Tamam.
Senden kaliteliyim oğlum. Senin bir yılda yaptığını.
Herkes farklı arkadaşlar. Lütfen böyle davranmayın. Ananı. Lan değmedi.
Vallahi bak sen kazmasın oğlum. Ben senin bir günde yapamadığını bir e, saniyede yaptım.
Ok.
Şimdi umursamaz takınıyor. Aa, aa, aa. Birsin pro. Ananın ama. Ya amına koyayım, niye takılıyorsun, orospu musun?
Evet.
Sana demedim abi.
Lan. Bir yanlışa gittim. Lan. Lan. Oha çok hızlı gittim lan. Neyse çok da umurumda.
Ben de geçtim. Ben de geçtim, arkandayım.
Kardeşim dikkat vermek gerekmiyormuş. Sadece dikkat vermek gerekiyormuş. Ne dedim lan?
Ee, ne olmuş?
Aa bitirdik lan.
Ayla! Bitirdik.
Lan zenci oldum. Nigga oldum. Bu ne abi?
Aa, speed arttırabiliyorum. Ananı! Lan düştüm, parkurdan düştüm. Ha, spawn point varmış Allah'tan.
Oha. Neyse videoyu bitirelim.
Hayır, dur. Biraz daha bir şeyler yapalım.
Oh.
Aa, havuz. Gel. Aa, bir şey var oğlum bu Türk düş.
<laughs> Ben bunları anlamadım. Bunlar ne?
Zenci oldum.
Nigga. Neyse ben videoyu... Lan smoke pot ne?
Ha, bunlar itfaiye. Aa, da, efsane bir şey buldum. Efsane.
Nerede? Nerede? Lan ne yapıyorsun?
Şeyden alabiliyorsun burada karelerden.
Lan. Kendime yol yapabilir miyim acaba?
Dur şu noobların mekanına ineceğim.
Yok sadece üste çıkabiliyorum.
Noobların mekanına ineceğim.
Noob'ların mekanına iniyorum. Yeni başlayanların.
Kanka ben en üste çıkıyorum şu anda. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Noob'ların mekan...
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Ay çok yoruldum vallahi billahi.
Aga noob'ların mekanını dağıttım şu an.
Kanka sen nasıl uçtun?
Noob'ların mekanını dağıtıyorum.
Abi ben buradan inemiyorum. Acım.